Adil Baba! Bilerek mi bıraktın burayı?
Bir selam vereyim dedim. Bakalım ellerim pas tutmuş mu he?
Hiç bitmeyecek senin bu sınavların değil mi?
Ah be oğlum. Ömür dediğin ilahi sınavın göbek adı değil mi sanki he? Sen şimdi Adil babanın sınavından mı korkuyorsun?
Ver elini bir öpeyim ver.
Gel gel. Seni hayırsız seni ya.
Haklısın. Ne söylesen ne desen haklısın. Başım yerde. İşim düştü de geldim sana.
Tamam tamam. İçeride taze çayım var. Hadi gel bakalım.
Buz gibi hava da çok iyi gelecek şimdi.
Gel bakayım. Otur.
Hazırlamışsın bile bardakları. Allah razı olsun senden. Ver ben doldurayım ver. Sen koyu seversin.
Hey gidi günler hey. Daha kısa donlu bebeyken tutup kulağından seni buraya getirmeliydim. Ya ne varsa denizde var, kayıkta var. Ama dinletemedim ki. Senin gibi bir adamın ne işi var arabayla ya?
Baba, deniz kaçmıyor ya. Allah uzun ömür versin. Emekli olduğum zaman girerim bu işlere.
Bak seni öyle bir çalıştırırım ki ben şimdi. Ama şu jilet gibi hallet terletmeyeyim tamam. <laughs> Bak sana dem çayı yaptım. Yudum yudum anlat bakalım şimdi. Adil babayla ne işin var?
Bir tane adam var. Adı Kerem Sancaktar. Benim bu adamın gelmişini, geçmişini, evvelini ezberlemem lazım.
Vay hayırsız vay. Oğlum, hadi Adil Baba'nın dümen suyunu unuttun diyelim. Benim bu işlere tövbe ettiğimi de mi unuttun be oğlum?
Bak bu öyle bir iş değil baba. Yeminini bozduğun için değil. Eğer yeminini bozmazsan bir insanın canı yanabilir. Bak ben bu adamı araştırdım. Didik didik ettim, araştırdım. Ya adam temiz. Tertemiz hatıra defteri sayfası gibi. Ama değil. Biliyorum, hissediyorum değil. Bir terslik var bu adamda. Benim elim kolum güya bu kitap gibi adam uzanmıyor.
Güzel söylüyorsun, doğru söylüyorsun da... şöyle ihtiyarlamış kollarını görmüyor musun be oğlum?
Bak baba, bu iş benim için çok önemli. Bu işin ucunda ne para ne pul var. Bu işin ucunda benim kalbim var. Benim aşkım, sevdiğim kadın var.
Eh, bu iş madem gelmiş, kalbine dayanmış. Biz de yeminimizi bozduk gitti orası.
Beni boş çevirmeyeceğini biliyordum. Sağ olasın. Hadi ben senin daha fazla vaktini almayayım. Benim de işlerim var. Ver öpeyim elini.
Hadi selametle.
Senden haber bekliyorum.
Anasına benzemiş.
Destur.
Bir daha gelir mi?
Gelse ne olacak ha? Gelse ne olacak? Yüzünü yerden kaldırıp da bakabilecek misin yüzüne ha? Susarsın tabii. Öyle karanlıkta, kuytuda dilsiz bir şeytan gibi susarsın. Oğlunun karşısına bile çıkamazsın.
Ben de sizinle konuşmak istiyordum aslında. Ama fırsat olmadı. Ajansa uğrayacaktım. Ama şey... Biraz... Yani benim iş yapmam gerekli.
Kerem Sancaktar'ın sevgilisi paraya sıkıştı ha?
Fırat Bey, ben ciddiyim.
Sevgilin yarıda kalan kampanya devam etmezse inan benim de paraya ihtiyacım olacak. Günlerdir Ankara'da konkur peşindeyim.
Başka bir şey yapmayı düşünsek... Kerem'in şu an kampanyayla ilgileneceğini hiç sanmıyorum.
Gözü benden başka bir şey görmüyor diyorsun yani.
Yok. Sululuk yapmazsanız anlatacağım da.
Tamam tamam. Bak ne diyeceğim. Senin eve yakınım. Hatta tam şu an yukarıdaki kafenin önünden geçmek üzereyim.
O zaman geçmeyin. Oturun beş dakikaya oradayım.
Tamam, bekliyorum.
Nasıl yani?
Eyvah yakalandık.
Ya Yiğit ne yapıyorsun sen?
Başını bekliyorum.
Ne demek başını bekliyorum?
Şuraya bir bekçi kulübesi falan mı diksem, ne yapsam acaba?
O ne demek ya, ne diyorsun sen?
Ya o adam eli kanlı psikopat diyorum sana.
Ya sen ciddi ciddi adam bir şey yapacak diye kapımı bekliyorsun.
Bak, o kıza neler yaptı bu adam. Sana kim bilir neler yapabilir.
Ya sen gerçekten uçuyorsun artık.
Nur, bak sabah akşam ikinci baskı yapmayacağım. Anlıyor musun? Ya o adamın o kadına neler yaptığını gördüm ben. Yani sana Hazal'la neler olup bittiğini söyledim. Ya içinde bir acaba bile yaratamadıysam...
Yarattın. Söylediklerin yüzünden gerçekten bir acaba dedim. Ama kısa bir an için.
Dur bir tahmin edeyim. Sonra sen o adamla konuşunca...
Konuşunca değil, düşününce. Allah aşkına Yiğit. Ya ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Ha? Gerçekten bu suçlamalarına inanıyor musun sen? Kerem gidip o kadına hastanelik yapacak. Kerem ya Kerem. Ya aşağılamak için kibarcık dediğin adam.
Ne yani? Kavun değil ki koklayıp anlayalım. Sen asıl böyle sahte kibarcıklardan korkacaksın.
Yapma Yiğit lütfen. Yani gerçekten komik oluyorsun. Şimdi Kerem'e kaç sefer saldırdığını bana saydırma. Kadın dövmekle suçladığın o adam sana bile elini kaldıramadı.
Ne yani? Bana elini kaldırmadı diye aklandı mı?
Ya